Herkese merhaba. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Pelin çocuğunu kaybedecek mi? Halis Hatice'ye evlilik teklif etti mi? Suna Ferih'ten hamile olduğunu söyleyecek mi hepsi videomuzda İyi seyirler Evet Pelin çocuğunu kaybetti Halisa Hatice'ye evlilik teklif etti Suna Ferit'ten hamile olduğunu Ferit'e söyledi bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.